Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere patates püreli et tarifi vereceğim. Bunun için öncelikle suyumu tencereme aldım. Patateslerimi doğrayacağım. Patateslerimi doğradım. Bu şekilde doğradım ben. Siz de bu şekilde doğrarsanız daha kolay haşlanır. Şimdi bunları tencereme ekleyeceğim. Şimdi etim için tavama tereyağımı ekliyorum. Eriyinceye kadar karıştırdım. Biraz da zeytinyağı gezdirdim. Şimdi etimi ekleyeceğim. Malzemeleri aşağıda açıklama kısmında yazıyor olacağım arkadaşlar. Etlerim renk değiştirmeye başladı. Patateslerim de haşlanmış. Şimdi kabuklarını soyacağım. Etlerim pişti. Şimdi üzerine doğramış olduğum soğanımı ilave edeceğim. Biraz daha tereyağı ekledim. Şimdi karıştıralım. Unumu ekledim. Söylediğim gibi malzemeleri açıklamalar kısmında yazacağım. Biraz salça. Şimdi de suyunu ilave ediyorum. Tuzumuzu da ekledik. Pul biberimizi de ekledik. Karabiberimizi de ekledik. Patateslerimi güzelce ezdim. Sütümü ekledim arkadaşlar. Karabiber de ekledim. Etim de güzelce pişti. Şimdi servis edeceğim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.